Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG oynuyoruz. Yanımda Bedri ve Batuş var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk dedim.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Daha çok canlı olun lan.
Hoş bulduk.
<laughs> Tamam hadi tamam.
Hadi hadi.
<laughs>
Oyuna başladı. Hadi.
<laughs> Salak bu çocuk ya. Ne yapıyorsunuz orada? Aha.
<laughs> Sana bir şey diyeyim mi?
Bu kim?
Aha dans.
Ben de yapayım hemen.
Çok eğlenceli.
<laughs> Ya bu takım win takımı, win win.
<laughs>
<laughs> Ya tiplere bak ya. Hadi biz kızız da size ne oluyor?
Ya sana bir şey diyeyim mi? Sana bir şey diyeyim mi?
<laughs> He.
Ugurcell. Bak Kadıköy'de aynı benim karakter gibi bir tane çocuk var amına koyayım. Öyle dolanıyor ortada.
Ya bazen tipi var ama. Evet. Telifimizi yedik arkadaşlar. Adamın dediği yere atlamıyor ama bence.
Oo,
Nereye atlasak biliyor musunuz?
alırım.
Vallahi işte adam akıllı mekan yok ki ya. Bakayım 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 bakayım.
Şimdi yer değiştiremiyoruz bunu.
Şuraya atlayak ya şuraya. Şurada atlayak aynen. Şu adam şu mekana atlayak işte.
14 tane adam var zaten. Çok şeye girmeyiz herhalde çatışmaya.
Yani inşallah. Şu an 8'e düştü. Bakacağız, göreceğiz.
Oğlum harita bitti zaten.
Yeni harita geldi Rondo diye. Devasa bir harita. Şuradaki. İki tane uçak geçiyor. Harita büyük olduğu için. Yeni arabalar, yeni silahlar falan gelmiş.
Hedefim Kar 98 bulmak.
Kardeşim hedefini yiyeyim senin ya.
Ya da M24.
Ofis sahasına gidebilir miyim?
Nasıl istersen.
Atlayan var mı? Yok, güzel.
Yok değil mi?
Yok yok, temiz. Olmasın kanka bir zahmet hani.
Araba,
Bu şanssızlık da yani yuh.
araba bulup geleceğim. Botu da hemen yanınaymış lan.
8x buldum ama silahım yok. Kafasına fırlatacağım 8x'i.
<laughs>
Oha ne oluyor lan?
Sana mı sıktılar?
Yo, bir şey patlama sesi geldi.
Bana da öyle geldi.
Gaz tankına mı sıktı lan bizden birisi? 4x aldım birine hediye edeceğim.
Oğlum silahı niye almadım lan? Heh.
Çok fazla bomba var ya.
Aha CS9'u buldum.
Aa, JS Jokers. Burada Sky var. 556 falan var. Çok fazla bir şey alamıyorum ben. At bombayı ben kullanmıyorum.
Ama 9 militre ya. Milimetre.
Evet işte o kötü.
Neyse.
Bana dürbün bulursanız söyler misiniz? Teşekkür ederim. 2x, 3x, 2x ya da 3x.
Kaç X lazım?
Tam var burada mı?
Bot vurun ona. Bedo sen vur. Ama olmaya da bilir, bakın dikkat edin.
Değil bu.
Bot gibi sıkıyor ama neyse.
JS 9'u tutsam mı ya o?
Şşt, tut oğlum. 6x var. 4x atıp 6x alıyorum size. JS9 ben buldum lan. Yeni silahla mı oynasam? Ama 9 mm ya. Ne yapsak böyle?
Kanka hiç bilmiyorum ya.
Ya o istediği oyna ya normal istediğinde. Boş ver CS9 MS9'u.
Onu alınca uzak mesafe silahın olmuyor işte.
İşte yakın silahla alacaksın işte.
Değil mi?
Evet de bana dürbün ya hadi yok mu 2x 3x seçmenizde?
Kalsın. 3x var.
Gelsin 6x'e takas yapak.
Değiştir sen.
Arkandayım.
6x istiyor musun?
Ne 6x ben vereceğim şimdi Bedo'ya. Al bakayım Beduş.
Al.
Şunu alayım ben.
Şunu da al.
Oh eyvallah, 6x'i attım. Al 6x'i.
R98 falan bulursan söyle.
Onu bulsam kendim alırım zaten sana söyleyeyim.
Hain.
Çatıyı lootlamışsınız değil mi? Evet.
Yok tutamadım.
Yoktu da. Arabamız nerede bizim? Gidelim artık.
Burada.
Niye nerede?
İçeride.
Abi binanın içine sokmuş ya.
Kanka şu.
Ziller nerede oğlum? İnfazcı orada. Bizim diğer adam uzakta.
Araba varsa bana böyle atın ya.
Geliyoruz geliyoruz.
Taksi. Hem de fake taksi.
Akas oğlum ne diyorsun?
Yo be
<laughs>
Köprü işaretlerseniz bakayım.
estağfurullah. Bey taksi nedir o da?
Sağ mı daha yakın sol mu daha yakın? Sağa gideyim bizim adamı da alıyorum.
Hangi köprü kanka? Şu köprü galiba.
Köprüyü işaretleme işaretleme.
Dördüncü köprü.
O halledecek ya. Araba var mı zaten ona da?
Var mı yamış şerefsiz.
Bakacağım.
Neyse beraber aynı yoldan gidelim ya.
Bakacağız. Burada.
556 bir sürü mermim var bu arada. Atacağım size.
Rahat mı istemiyoruz.
Toros mu lan bu?
Orospu mu?
<laughs> Toros.
Ha evet öyle.
Yani Toros'tan geldim bir kadar sen
Aa yeni arabada bu.
Ama çöp.
Çok kötü ya. Bir güzel de hızı bok gibi. Ama zırhı daha iyi de büyük ihtimal Toros'tan.
Zırhı iyidir de çok yavaş.
2-2 bir de dağılsak daha iyi olur da. Diğeri yabancı. Siper olarak güzel oluyor.
Hiper.
Siperlik. Aha bot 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 bot. Burada bot.
Bedo sen vur.
Oha. Bot değil mi lan bu?
Değil mi?
Ya ezme ezme. Vur Uğursel.
Alamadım ya. Beni düşürdüler bu arada. Adam var ileride. Beni kaldırmanız lazım. Ben temizim.
Arkamızda adam.
Evet adam arkamızda şurada ikisi de. Şu evlerin orada. Bedo düşmüş.
Ben halledeceğim.
Batu. Kan beni kaldır Batu, kapışma, beni kaldır.
Tamam.
Koş beni kaldır Batu. Koş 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 koş.
Arkaya gel. Ananı sikeyim sağdan yedik.
Güzel. Arkadayım. Abi, beni kaldır kaldır. Bizim adam. Bize basıyorlar bu arada.
O da Eren.
Bize basacaklar. Arabaya bize basıyorlar.
Adam bizim adam oğlum. Araba bizim.
Tamam işte bize basıyorlar oğlum karşılar. Çekil.
Neden? Aa, geldi.
Bok gibi sıktım. Ya evdeki beni düşürdü. Evdeki beni düşürdü. Batu beni kaldırman lazım. Ah, Batu da düştü.
Ben de düştüm kanka. Evden sıktılar ona.
Evet evden sıkıyordu işte. Bu ne yapıyor? Çok kötü yerden kaldırıyor.
Oğlum çok kötü pozisyondayız. Adam bana götten
Güzel, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Öldürdük onlardan iki kişi. Oğlum kaldır beni Batu.
Botu alıyor bir tanesi.
ne?
Yalıyor bir tanesi mi?
Bize doğru geliyor.
Geliyor mu?
Gelsin.
Hı hı.
Tamam.
Yoldan değil, sol tarafta galiba.
Arabayla mı geliyor? Yürüyerek mi geliyor?
Yürüyerek yürüyerek çimlerin oradan geliyor.
Tamam.
Ben kimseyi görmüyorum şu an valla.
Sen niye çıkıyorsun dağa taşa? İnsene oğlum aşağıya.
Kanka adam, info konuşmak adamı görmek için konuşamadım. Adam taşın
Biraz
İstesin mi?
orada. Taşın orada. Sarı işaretli taşın orada. Bir tane yedi bizim adamdan. Şurada. Sis falan varsa atın şuralara da lootlara bak.
taş ben de taş kesiyorum.
Yok.
Gördüm adamı.
Ben sıkamıyorum.
Taşın orada değil mi?
Evet evet evet.
Tamam. Tam şu taşın orada.
Bizim adam öldü arabayla basıp. Mal.
Cheater, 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 cheater.
Ne cheater'ı lan? Ne cheater'ı? Sus.
Ah, tu cheat.
Ne diyor oğlum?
Hile diyor adama. O niye ölmüyor hala?
Oğlum kafadan vuruyorum düşmüyorum.
Bedo sen görüyor musun adamı?
Yok işte görmüyorum. Bence buradan ayrılalım.
Batu, oğlum bence de.
Yedim amına koyayım ya.
Ayrıl ayrıl.
Boş ver loot'u. Bin arabaya, bin bin bin. Batu Batu. Ha, öldüremezsin işte kankam.
Benim bir dakika şunu bir öldürebilir miyim amına koyayım?
Öleceğiz bak senin eşekliğini.
Alan geliyor, alan geliyor.
Hadi bin şuna.
Aslında şöyle. Loot yapıyordu. Alabilir miydik ya?
Bak o bize de öyle loot yapar da haberin olsun. Nasıl düşmedi anlamadım ya.
Bizim salak da basmasaydı iyiydi.
Benim kaburgam mı kırılmış? O işaret ne?
Aa, şey mi? Akciğer simgesi mi?
Dersi ki.
Ha.
Yorulmuşsun. Stamina bitiyor işte. Nefes tutma.
Da oradan kurtulamaz büyük ihtimal.
Kurtulur.
Araba.
Arabası var ya. Yanında iki tane araba var kanka. Ya da 3 tane olması lazım.
Ha pardon.
Bizim adam bastı ya arabayla. Öldü ya. Araba onda.
Aa doğru la. Unuttum. Gerizekalı.
Bizim mal kaç leveldi lan? 145 level bir de ya. Niye bastı ki ya? Alırdık çok rahat.
Oğlum niye yetişemiyoruz biz bu şeye?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Oradaki killleri kim aldı? Bizim adam aldı değil mi? Hiç kill aldınız mı? Bedo sen en çok.
Ben bir tane yardımcılık sadece.
Ben 2 kill almışım.
Ben de 2 asist almışım. Hepsini bizim adam mı aldı?
Hmm.
Ben 2 kill almışım oğlum.
Ya bot almış ya. Neyse neyse. <laughs> Görev yapıyoruz da. Bedo ile benim kill almam lazım.
Oğlum yetenek böyle bir şey anlıyor musun? Gerçi anlayamaz.
Ya hadi lan.
6x dürbünümü de takam da.
<laughs>
Şey ama biraz sorun var. Benim mermim bitti. <laughs> 25 mermim var. İyiyim mermi.
556 mi 762 mi hangisi?
7.62.
Bende 45 var. Bedo varsa Bedo atar.
Atmaz o bana.
Benim kaskım, zırhım. Önde araba gidiyor lan.
Görüyorum.
Soldan araba gitti.
Ha.
Bence hiç ellemeyelim.
Tam önümüzde, tam önümüzde, tam önümüzde, tam önümüzde.
Oğlum botuya sıkacağım diye korkuyorum sürekli ya.
Sen niye bana sıkmaya çalışıyorsun ki zaten?
Oğlum Batu'ya nasıl çıkıyorsun? Batu arkanda oturuyor ya.
<laughs> Gene de korkuyorum.
Hayır demin de o sıktı bana.
Solda da değil oğlum. Yani ona sıkıyorsan malsındır böyle yani, kusura bakma da.
Öyle deme hey hey hey.
Gene de korkuyorum.
Bak arkana da sıkmazsın öyle dönüp ya. Kask lazım, zırh lazım.
Arabalar kaçtı mı?
Adam var mı diye bakıyorum da.
Adam var şurada.
Nerede? Aa bot o. Ya önüme geçen salak kim? Ya böyle niye eşek gibi koşuyorsun kanka sağa sol? <laughs> Abi kimse vuramıyor mal gibi bir tane botu.
Ben vurdum kanka. Da düşmedi namussuz. Nereye kayboldu lan?
Bedo aldı.
Lan Bedo vurduğum adamları sen öldürüyorsun ha. Böyle bir şey olamaz.
Hadi lan ben vurdum mal.
Hadi lan.
Güzel.
Hadi lan.
Kaskımı geri ver.
O bir ses sıkıyor lan Bedo, haberin olsun. O şu tarafta beni de sıkıyordu.
Bilmiyorum da hiç buradan kaçmıyor.
Şurada. Şurada.
Onu biraz zor vururum ben buradan da SKS'yle.
Bir de orada kimse yok kanka.
Bence de yok.
Şeyin arkasından kaçtı.
Bizi hayaletler görüyor.
Şurada.
Bu arada sağımızdan da sıkanlar vardı.
Ne gördüm?
Sağ tarafımızdan.
Şurada.
Sağımızdan mı?
Ben sağ. Mavi işaret ne oradaki? Ha az önce.
Abi mi? Onu ben atmış mıyım?
Bot mu bu ya?
Ben hangi rengim?
At gibi koşuyor böyle.
Bot mu ya?
Ben demin adam gördüm ona şey
Bot o bot, seviye bir kaskı var oğlum. Aa adam var yolda. Aynı yerde. 7-1. 7-2. Maviye koşuyor şu an. 7-3. 7-4. Ha. 4 tane düştü hadi. Aa bir tane var arkasında. Hatta 2 tane daha var arkasında. Oğlum nasıl ya?
Ne güzel poligon gibi amına koyayım.
Üf. Arabaya gidip onu essek mi?
Öldü oğlum o.
Oğlum 2 tane daha var arkada bot. Ne diyorsunuz?
Nerede?
Geliyorum. Geliyorum geliyorum. Hadi gidelim.
Batu gel çabuk. Bin kanka.
Adamı öldürmek istiyorum. Neredesin sen?
Tamam öldürmeye gidiyoruz zaten.
Uzaktan baksın, uzaktan baksın. Bize
Yardım.
Ölürse ya Batu.
şey sallasın.
Aa! Ayağım sıkıştı lan.
Kanka arabanın dibine girmeye gerek yok. F'yle basılıyor uzaktan.
Ama öyle daha eğlenceliydi oğlum.
Ya kanka yerimiz belli ediyoruz eşek gibi diğer adamlara.
Bir şey olmaz be oğlum. Ne olacak sanki ama.
Nerede bunlar? Heh tam önümüzde.
Kimseden saklanmıyor ki.
Batu sen vurmuyorsun.
Hayır.
Vurma oğlum, hayır görev yapıyoruz ya.
Bana ne?
Tamam güzel. Diğer kişi solda. Bedo.
Götten yedik amına koyayım.
Mermim bitti. Diğeri nerede?
Ne güzel oyun ama.
Bir tane daha vardı sanki.
Diğeri mi?
Yok lan. 2 oğlum.
Kim o?
Bunlar alır onu. Bak nasıl koşuyor aç pirana ya.
İki öldürme var bende şu an.
7.62 var. Çok konuşma.
11 tane içeceğim var. 5 tane ağrı kesici isteyen var mı?
7.62 var.
Oğlum 762 bende de yok. 11 tane 762 var. Ne yapayım?
Dur dur. Size bölüyorum şurada.
Ver lan para.
40-40 alın.
Ben bunu kullanamıyorum.
Oo hepsini aldım.
Bana şerefsiz.
Alan geliyor.
<laughs>
Versene oğlum. 20 mermi aldım amına.
Ne?
20 mermi aldım göt.
Tamam yeter sana. <laughs> Atacağım atacağım. Ben sen aldın sandım, o yüzden hepsine yapıştım.
Açsın. Aç. Doymamışsın.
Şunları al. Batu şunları.
Bir tane, bir tane sen, bir tane ben alacaktık.
Aa ne oldu?
Oh, arabada
Araba bozuldu araba. Ya böyle sen niye iniyorsun ya?
Batu bize lazım, bu yavşak deniyor. Ezeyim de şunu.
Alma artık.
Baksana Bedo işte şerefsiz ya.
Almıyorum. Can alıyorum. Can.
Sen miydin? Ha tamam
Canım yok.
Alan geliyor, alan geliyor, alan alan.
sen al yavrum sen al.
Batu bin bakayım.
Ugurcell alma. Sen al sana feda olsun.
La ben yokum ki orada, ben arabadayım mal.
Aa, Allah razı olsun.
<chuckles>
Allah razı olsun. Hadi lan indin sen de.
Şerefsiz ya. La inmedim. O video kaydı var ki,
İndin.
Ya bırak Allah aşkına.
video kaydı var.
Bırak sanki.
İnmediysem nesin? Video kaydı var paşa.
Ya bırak onu.
Şerefsizsiniz şerefsiz.
Botuyum.
Kanka bir şey diyeceğim.
İnmediysen.
Bu AKM dediğimiz silah.
AK işte.
Otomatik sıkmıyor mu?
Ama AK işte. AK nasıl sıkıyor normalde?
Tek tek sıkıyor bir.
Arayarak. Şey, ha,
B'ye basmış. Köprü nerede köprü?
B'ye mi basmam gerekiyor?
bakalım.
Tamam.
Arkamızda sağda.
Şurada. Olur şuradan gitsene.
Ortada kuyu var.
İşaret niye atamıyorum?
Nereden lan?
Şuradan.
Oğlum.
Köşeden gidersin.
Oradan mı gideyim?
Deniz yoluyla geçemiyor muyum?
Oradan şey hasar yeriz.
Hasar yeriz.
Denizden geçince hasar mı yiyor?
Evet.
Köpek balıkları mı?
Denizden değil. Batu şimdi denizden niye gidelim kanka arabayı bırakıp?
Niye gitmeyelim kanka?
Arabayla niye gitmeyelim? Yayan gidelim.
Karşıda da araba vardır ki.
Vurulma ihtimalimiz daha fazla ya. Araba bulana kadar ya bulamazsak.
Varmış evin orada araba.
Patlak mı gerçek araba mı peki biliyor musun?
Bilmiyorum. Araba olması benim için yeterli.
Abi tamam.
<laughs>
Böyle devam et o zaman. <laughs> Solda araba sesi var.
Sıkarım.
Bizim araba.
Sıkarım.
İn aşağı sok kafanı içeri.
Evet biz de vuracaksın sonra eşek gibi ya.
Harbiden.
Düşman ihtiyacımız yok ki, dostumuz yetiyor.
Uçak sesi var burada.
Evet çünkü uçak geçiyor tepemizden kanka.
Bu öyle bir oyun yani.
Kafamıza airdrop düşecek.
Airdrop atıyor yani. Aa, adam var, adam var.
Adam yedik. Vay adam adam adam. Geberin amına.
Nasıl vuramak ki?
Ah siktir.
Aldım birini.
Beyler ben götten yedim.
Arabanın arkasında.
Tık arabaya patlat abi.
Beyler altıma sıçmam şaka mı?
Aa, bomba geldi ya.
Öldürdüm, öldürdüm. Bizden bir şey olan var mı? Herkes iyi mi?
İyi.
Evet iyiyim.
Oy lan.
Sıkan var, sıkan var. Sağ karşımız, karşımız.
Nerede?
Nerede?
Şuradan, şuradan, şuradan. 320, 320. İşaretleyemiyorum, beni kaldın. Şuradan. Tepeden sıkan var. Tam arkama geç, tam arkama geç, tam arkama, tam arkama. Turuncu işarette, turuncu işarette. Ve de çok güzel zaman smoke attın.
Sis attım, sis attım.
Bayağı güzel. Batu, biz nerede ki Batu amına?
Batu.
Bize basıp bomba atarlar ki oğlum, ikimiz de düştük.
Ağaçtayım.
Bak. Benim zaten ölüyorum zaten ben. Batu nerede amına koyayım?
Ağaçtayım.
47 level adam öldük bir de ya. Helal kanka. Büyük ihtimal büyük adamsın. Oğlum sen niye bizi kaldırmadın?
Nasıl kaldırayım lan oraya herif?
Hoş smoke atılıyor oğlum. Solda adam var. Solun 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 dikkat et. Evet evet evet. Kafayı kaldır, kafanı kaldır. Sol yap. Oğlum o kadar değil lan. Orada da var. Sağda da var. Sağdan kişi seni görüyor, haberin olsun. Hadi lan.
Güzel sıktı ha.
Kafanı kaldır kanka. Sağ, sağ,
Oğlum sol sol.
Adamı kaybettim, adamı kaybettim amına koyayım.
sağ. Evet. Biraz daha sağ. O kadar değil amına koyayım. Karşı taraf baktığın yerde sağda Can bas gülüm, can bas.
Bir dakika kanka.
Siktir et amına koyayım. Ya Batu.
Ben basıyorum.
Sağını solunu bilmiyor ki ama.
Oğlum!
Gülüm niye o kadar sağa dönüyorsun?
Lan Amper.
Hafif sağ yapacaksın. Taşlara bakıyorsun.
Bana bir konum söyle.
Ağaçlara bakmıyor ki karşıdaki.
Sen de araba patlarken kaçıyorlar. Amına kaçamıyorlar da.
Araba patlar ki kaçacaksın zaten kanka.
<chuckles> Kaçamıyorsunuz, ben kaçtım.
Araba patlıyor çünkü. Lan kaçtım ben zaten. Adamla kapışırken öldüm. Sen görmüyor ki kimseyi.
Yanlış yapıyor. Önce bir kendini güvence altına alacaksın kardeşim.
Evet kanka, kendimi güvenceye aldım zaten.
Ağacın arkasına sak.
Arabadaki adamı kim öldürdü sanıyorsun paşa?
Ben sıktım onu.
Ya bak sen sıktın.
Ben öldürecektim zaten. Molotof attım. Patladı da zaten.
Molotov ölmezdi o.
Araba patlayacaktı işte.
Ya adamı öldürdüm. Sen niye orada dibindesin adamın Bedir?
<laughs> İlk önce orayı yanıcı atayım diye.
Sen niye adamın orada dibindesin?
En iyi ben oynadım.
Ya mantığa bak.
Çünkü en son ben öldüm.
10 tane aç.
İyi gene iyi kill aldık ha.
Ugurcell 3 kill. Bedri 3 kill. İnfaz 2 kill. Ugurcell 4 asist.
Bana kill alma diyorsunuz hayvan.
Bedri 3 asist. Oğlum bir şey mi diyoruz lan?
He tamam.
O mal videoya söylüyorum salak.
He pardon.
Bu adam niye böyle
<chuckles>
<laughs>
oldu ya? Oğlum görev çünkü bakın.
Hadi lan.
Görevimiz 80 kill almak klanca. Botu bizim klanda değil. Bu kadar basit yani.
6.
İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım eğlenmiş, umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğenseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.